Herkesin kafasındaki ilk soru: arabaya yazılım motor sağlığına zarar veriyor mu?
50 binde kıran da oluyor, 400 bin kullanan da oluyor.
Tepkimesi değişti arabanın.
Sadece hız limitimiz açılmış. 511 kilometreye koymuşlar. Konulabilecek en yüksek değer.
En sıkıntılı araba dediğin?
Standartı bile çatır çutur bozuluyor. 10 arabanın 6'sını 7'sini gönderiyoruz mesela değerler tutmadığı için.
Arkadaşlar Ankara'ya geldik, Remaps'a geldik. Ümit abinin yanına bir M5'imiz var. M5'i ne yapacağız? Yazılımlayacağız. Şu anda 600 küsür beygir olan downpipe'lı bir M5'imiz var. Onu alıp Ümit abinin ellerine verip al abi bunu kaç yapabiliyorsan yap ama sağlıklı yap koduyla <laughs> yaptıracağız ve 800 beygirleri falan, 750-800 beygirleri falan görmeyi düşünüyoruz. Bu sırada ne göreceğiz bu videoda? Yazılım nedir? Nasıl yapılır? Yapılmanın zararı var mı yok mu? Bir uzman gözünden görüşlerle yazılımın yapılması çok gerekli mi değil mi? Bunları göreceğiz. Şimdi bir yazılımsız arabayı ben denedim. Yazılımlı da denedim. Sonra geldim bu giriş videosunu yapıyorum. Aslında biz yaptık yapacağımızı. Böyle de dürüst adamım ya. Ama tabii ki aralarda her şeyi göreceksiniz. Şimdi araba yanımızda, yazılımı da bitmek üzere. Buyurun video huzurlarınızda. M5 nasıl yazılımlanır, yazılım nedir ve nerede yapılır? Hadi bakalım. Şimdi arabayı ısıtıyorum. Arabaya yazılım atılmadan arabayı deniyorum. Ondan sonra yazılımdan sonra bir daha arabayı deniyorum. GoPro'larımızı falan bağladık. Usta da içeride. Sen de gel içeri. Hep beraber bir sürüş yapalım abi. Evet. Çıktık yola. Nereden kral, sol mu?
Düz abi.
Düz. Ben normal kullanıyorum arabayı.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz abi test yoluna kadar.
Tamam.
Şunun 120 olması lazım abi.
Frenlerimiz sağlam. Evet, sağdan çıktık.
Sağdan çık.
En zıplamayacağımız yol neresi abi?
Sürekli gittiğimiz bir test yolu var abi. Oraya çıkalım isterseniz, ben tarif edeyim.
Tamam, test yoluna kadar ben normal. Şimdi düz test yolunda arabayı deniyoruz arkadaşlar. Arabanın verilerini alıyoruz. Normalde nasıl kullanıyorsan öyle gazlıyorsun ve veriler şu anda burada alınıyor. Ona göre de yazılım atılıyor. Doğru mu hocam?
Evet abi.
Şimdi bekle bir düzlüğe geldik. Kökledim abi.
GoPro'da açık mı abi? Emin abi öndeki GoPro açık. Ne yapıyorsun mesela sen sonra?
Ben almam gereken değerleri aldım abi. Ümit abi attım.
Tamam.
Ümit abi kontrol edecek istediğimiz.
Biraz performans yaptık arabayla. Bakalım yazılımdan sonra neler olacak. Çok merak ediyoruz. Geçelim.
Şimdi BMW'lerin 8 silindir motorlarında 2 tane beyin oluyor. Birisi sol tarafı, birisi sağ tarafı. Yani biri 4 silindiri, diğeri diğer 4 silindiri yönetiyor.
Tamam. Her bir silindiri yöneten beynimiz var.
İki tane beynimiz, her 4 silindiri yöneten 2 tane farklı beyin var.
Okey.
Toplam 8 silindir zaten. 8 silindir BMW'lerin hepsinde çift beyin var. Gelirken hız limitimiz açık dediğiniz için içinde nasıl bir yazılım var, ne yapılmış, ne edilmiş onu görmek için buradan dosyasını okudum.
Evet. Bu arada
Normalde hiç burayla işim yok. OBD soketinden yapıyorum. Ama içerisinde ne var ne yok onu görmek için bir tane beynin içerisindeki dosyayı çektim.
anladım.
Ne olur ne olmaz diye.
Gelen arabaların %99'unu Ümit abi önce alıyor. Müşteri beyanı değil de yazılan önemli çünkü. Hani daha önceden de bir şey olabilir, sonradan da olabilir. Adam bunu bilmiyor olabilir. Makineye koyuyor, makine ne okursa. Bu arada lütfen bakın, buraya ta Ankara'ya geldim. Ben bu işi biliyorsunuz hobi olarak yapıyorum. Sizlere daha güzel içerik sunabilmek için beni şevklendirin diye. Normalde yapmıyorum bu beğeni ve takip isteme olaylarını ama hani beğenip takip ederseniz gerçekten mutlu olurum. Ümit abi az önce ne yaptı abi? Beyine bir şeyler yaptı orada. Her beyine bir soketini çıkardı.
Bench okuma dediğimiz sistemi yaptı. Bench okuma OBD'den değil direkt beynin kendisine pin bağlayarak daha önce işlem yapılıp yapılmadığımızı anlayan bir sistem.
Aynen. Az önce işlem yapılmış mı yapılmamış mı onu öğrendik. Şimdi arabanın yine beynine bağlanarak bilgisayardan neye bakıyoruz abi şu an?
Şimdi buradan isterseniz şöyle gösterebilirim. ECU Operations'tan aracın marka modelini seçerek buradan M5 dedik. Baktığımız zaman OBD'den okuyabiliyoruz, bench okuyabiliyoruz ve log alabiliyoruz. Aracın beynine bağlanıp aracın içindeki orijinal dosyayı alıp şuradan web sitemizden buradan aracın marka modelini girerek dosya talebi oluşturarak Ümit Bey'e gönderiyoruz. Oradan da kendisi düzenleyip bize mesaj olarak geliyor. Dosyanız hazır diye indirip buradan araca yüklüyoruz.
Ekrana baktık. Neler yapılıyor hepsini inceledik. Şimdi işin profesörünün yanına geldik. Hocam.
Estağfurullah. Biz öğrencisiyiz daha.
Eyvallah.
Bu iş.
Bak işte işi bilen adam böyle olur abi. Biz biliyoruz diye gelen adamdan da kaç.
Yok lan, ne alakası var?
<laughs> Git oradan. Ben çok iyi yapıyorum abi şöyle falan.
Biz bilmiyoruz abi.
Git oradan.
Biz her gün öğreniyoruz. Her gün yeni bir şey çıkıyor.
Doğru abi, vallahi öyle. Nedir yani ben şimdi M5'i getirdim. Ben şimdi olaylardan çok fazla haberdar değilim. Bu motor sağlığına zarar verir mi? İlk soru. Herkesin kafasındaki ilk soru. Arabaya yazılım motor sağlığına zarar veriyor mu?
Verir.
Evet.
Yanlış yapılan bir işlemde verir.
Tamam.
Bilinçli düzgün yapılan bir işlemde yine verir ama o ölçülebilecek bir oran değildir. Yani mesela bir M5'in mesela motoru kaç kilometre gider?
Optimuma getirme olayı var mı bunda? 70-80 bin rahat, hiç bozulmadan hareket yapar.
Ben mesela örnek veriyorum 50 binde kıran da oluyor, 400 bin kullanan da oluyor. Hani normalde hiçbir şey yapılmamış bir arabanın motorunun ne gideceğini de bilmiyoruz.
Anladım.
Bu M5 olmayabilir, normal bir araba da olabilir.
Performansla alakalı.
O kadar çok kriter ve faktör var ki. Ama yazılımın ölçülebilir, yani ben kendi adıma söyleyeyim 18-19 yıl oldu. Ölçülebilir bir zararı yok. İlla ki bir deformasyon veya yüksek limitlerde kullanımın dezavantajı vardır ama bu ölçülebilir bir şey değil.
Buna emin olabilirsin.
Ben arabamı getirdim, dedim ki çok yakıyor abi, bunu düşürelim.
Çok mantıklı bir şey değil.
Yakıta mesela hareket ediliyor mu?
Çok böyle hani otobüs, kamyon sürekli üzerinde olduğun bir araba değilse çok mantıklı değil. Çünkü bize verdiğin parayı çıkartmak için 30-40 bin kilometre arabayı sürmen lazım.
Doğru.
Ondan sonra artıya geçeceksin.
Doğru.
Bizim amacımız, odağımız performans ya da filo sahipleri için yakıt tasarrufu.
Performans odaklı. En sıkıntılı araba dediğin?
N13 motor BMW'ler. Standartı bile çatır çutur bozuluyor. Zaten bize ya da gelen 10 arabanın 6'sını 7'sini gönderiyoruz mesela.
Mercedes'lerde falan?
Değerler tutmadığı için.
Valla.
Tabii kontrol ediyoruz.
Genelde hangi arabalarda oluyor N13?
320, 316 bir önceki kasa F30'lar. Onlar olmasaydı zaten bizim sanayi iflas modunda falandı yani.
Doğru canım. O BMW'nin o şeyini koysana buraya.
Aynen.
Kapıyı aç, uyarı lambası sesini koy abi. <laughs> Klasik her BMW'cinin korkulu rüyası.
Ama yeniler öyle değil. Mesela N20 motorlar, B48 motorlar çok sorunsuz, çok problemsiz.
Bizim M5 kaç olacak?
Hedef 6 saniye 100-200 pompa benziniyle. Ankara'da ama bu arada Ankara İstanbul biliyorsun fark ediyor.
Tabii canım.
Bayağı fark ediyor.
Kaç beygir alırız? Şu anda kaç beygir bu?
Hemen hemen 740 beygir falan alırız downpipe'la.
Downpipe var arabada.
Aha, aynen.
140 beygir alırız. Vallahi hiç bilmediğim, yaptırmadığım işlem ama biraz moral bozacak.
Hadi yazılımına bakalım. Onun üzerinde konuşalım.
Ferrari ile yan yana gittiğimizde moraller bozulacak abi. Merkeze geldik. Şimdi Ümit abi özel kendisi bakıyor bizim arabamızda ne var ne yok. Final dokunuşlar. Neye bakıyoruz şu anda?
Şimdi arabanın orijinal dosyasıyla içinden çektiğimize bakıyorum. Gerçek anlamda bir şey var mı yok mu diye. Ondan sonra da yönlendireceğim seni. Sadece hız limitimiz açılmış. 511 kilometreye koymuşlar. Konulabilecek en yüksek değer. Yani maksimum almışlar. Çünkü bunlarda iki tane limit var.
Güzel.
M perform, yani M olan araçlarda 311 kilometreye kadar çıkıyor. M olmayanlarda 263'te limitte oluyor.
Tamam.
İkisini de komple 511 kilometre hızı almışlar. Yani limiti kaldırmışlar komple.
Sen olsan sen de öyle mi yapardın?
Ben hiçbir zaman arabanın yapabileceği maksimum neyse 340 yaparsa limiti 340'a koyarım. Almanlardan öyle öğrendik işi. Çünkü limit neyse onu yazacaksın ve gerçek olanı yazacaksın her zaman.
Eyvallah.
Şimdi biz standart haline pompa benziniyle 95 oktanla İstanbul'da, Ankara'da
Matrix ekranı gibi abi, ben hiçbir şey anlamadım. Bakayım dedim sadece.
anlatabilirsin yok yani.
<laughs> Bu yaptığımız işlem şanzımana çok yük bindiriyor mu? Bu arada ben bu soruları da sizin için soruyorum.
Yani
Ha. Ben normalde arabayı buraya getirmem bile yani.
limitler dahilinde evet diyeyim.
Başkasıyla getiririm. Ümit abi ne derse odur benim için, anladın mı? Ne yapıldığını bile bilmem. Ondan sonra binmeye devam ederim. Bu soruları tamamen sizin için soruyorum. Evet, neydi cevabımız hocam?
Limitler dahilinde evet. Yani sonuçta stok, yani orijinal beygiriyle kullanılan bir arabayla onun üzerine 140-150 beygirle kullanılan bir araba kesinlikle zaten aynı olmaz. Onu aynı olacağını da savunamazsın ama dediğim gibi gözle görülür ya da ölçülebilir bir kısalma ya da ona benzer bir şey.
Tabii. O tamamen kullanıcıya bağlı gibi.
Aynen öyle. Biraz daha arabasına hassas olan, bakımlarını eksiltmeyen,
Aynen.
Yağ sıcaklığı, arabaya bindi, yağ sıcaklığını beklemiyor. Onu beklemedi, pat diye bastı. Oradan da soğuk arabayla gazlamaya çıktı.
Burada en büyük şeyimiz, kırmızı çizgimiz orijinal malzeme. Yani maalesef piyasada çok yan sanayi malzeme var. Yan sanayi malzeme kullanılıyor. Orijinal malzemeyle kullandığınız sürece zaten biz orijinal limitleri dahilinde yaptığımız için bir problem, sıkıntı yaşamazsınız.
Son olarak peki geldi böyle bir M5. Fiyatı bu işin ne olur? Geldi dışarıdan, selamünaleyküm geldi.
2020 model öncesi mi, 2020 model sonrası mı? Fiyatı
2020 model sonrası bir M5.
en büyük etkileyen şey o fiyatı. Yani 3 aşağı 5 yukarı şanzıman sonrası daha pahalı.
Öncesi mi daha pahalı, sonrası mı daha pahalı? Ha.
Öncesi daha ucuz.
Yeni çıkan arabaların kodları biraz daha böyle yeni jenerasyon olunca biraz daha pahalı oluyor Ar-Ge'si değil.
3 kasa için sorsan abi M5 kaç kişi geldi?
Doğru.
Zaten hepsini yapmış.
320'm var. Doğru söylüyorsun. Bak kameraman yakaladım.
Beygire göre fiyatlar değişiyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte. 1400 Euro'dan başlıyor fiyatlar. Ortalama 2000 Euro'ya kadar çıkıyor. Tabii 170 beygirden 340 beygire kadar seçenekler mevcut bizde.
Yani ben 320'mi getirdim. Benim bir tane 320i'm var. 2018 model.
19'da kasa değişti. 2019 diyelim.
Tamam, 2019 320i'm var.
Aynen.
Ben dedim ki getirdim buraya. Ümit abi bunu M3 gibi kullanmak istiyorum dedim.
Güncel fiyat 27.500 lira. 27.500 lira 280 beygir yapıyoruz.
Ne kadar?
27.500 TL.
Anladım.
TL söyleyince hesaplayamadın hemen yani.
Doğru. Evet, 27.500 deyince.
340'lıkta 100-200 kaç oluyor abi?
11 saniyenin altında 10 nokta küsür.
Araba bitti. Şimdi arabaya bakıyoruz. Hadi.
Araba kaç binde?
Mikrofonu bana ver.
Evet arkadaşlar, arabanın şu an gidişinde bariz, hani tepkime olarak bariz bir tepkime farkı var. Bir kere önce onu söyleyeyim. Sesi zaten bambaşka şu an. Bir de yani böyle tepkimesi değişti arabanın. Hani nasıl desem, yani arkadan böyle biri itiyor arabayı ya. Ekstra biri itiyor. Hani basıyorsun, araba zaten gidiyordu bu kadar. Şimdi böyle o son noktada böyle sanki devirin artık böyle 5-6 dediği noktada yeni bir devir açılıyor gibi oluyor arabada. Bu ne abi?
Mesela bu gazlamalarda sıkıntı olur mu?
Camını kapatır mısın? Ne abi?
Bu patlatmayı kesebiliyor muyuz sonra?
Keselim.
Orada bak egzoz tuşu var, bas ona.
Bu ne abi? Kaç devire kadar çevirecek bu yani?
Abi işte limitör.
Gaz tepkimesi çok değişmiş arabanın.
Dip gaz basabilir miyiz abi?
Bırakabilirsin.
O kadar ha Emin abi.
Evet. Araba korkuttu şu an.
Tekrar tekrar bize
En sağ at istersen.
Ya bizi paklar. Ben öyle düşünüyorum. Bizi paklar. Bence okey artık bu araba.
Şimdi senin okey vermen önemli değil. Önemli olan benim okey vermem.
O zaman bir...
Loglara bakacağım. Avansı yerinde mi?
Sence peki abi?
Basıncı yerinde mi?
Şimdi senin binmen mi gerekiyor, bilgisayara mı bakman gerekiyor?
Yok. Bilgisayara bakmam gerekiyor. Çünkü ben 1.6 bar ayarladım.
Tamam.
Hemen hemen 1.6 barda yürüyormuş. Yani bizim çocuğun beyanıyla. Şimdi ben loglara bakacağım. Ona göre söyleyeceğim sana.
Tamam. Loglara bakıyoruz. Ümit abi onayı verirse tikimizi atıp videoyu bitiriyoruz abi.
AFR mi mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, bujilerimizi de değiştiriyoruz. Ben bittim.
Ama tabi bak mesela şeyde normalde yazılımsız halinde çok ufak fark varken 3 derece falan.
<laughs> Çok yoruldum lan.
Yazılımlı halinde daha fazla fark açılıyor.
Peki mesela şimdi bunda gazlıyoruz ya, otomatikte gazladığımızda 7'ye kadar dönüyor ya, sorun olur mu devir?
Ondan sonra yani istiyorsan 7200, 7250
Aynen.
Emre abi şunu
açabilirim. Açıyoruz da yani. O yüzden hiçbir sorun olmaz.
Anladım.
7000'de kesicide gezebilirsin. Yani öyle risk olacak bir durum söz konusu değil.
Evet, videoyu noktalıyoruz arkadaşlar.
Gönül rahatlığıyla
Gönül rahatlığıyla arabamıza artık binebiliriz.
Zaten bujiler de bagajda.
Ümit abi de onayladı. Bir buji değişimimiz var. Bujileri değiştiriyoruz.
Yani sana yani abi gazdan çekmeden gidebilirsin diyorsun abi.
Arabamıza biniyoruz.
bir de acil bir şekilde bu egzozdan kurtulman lazım.
Noktalıyoruz. Evet. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara bekliyoruz. Bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Artık sözü size bırakıyorum. Teşekkürler. Ümit abi Allah razı olsun. Sana da teşekkürler. İşinin gücünün arasında bize vakit ayırdın.
Olur mu? Estağfurullah. Her zaman beklerim. Ayda yılda bir gelmişsin Ankara'ya.
Eyvallah.
Daha hala McLaren'ı çekecektik. Çekeceğiz.
Daha McLaren var. Oo. McLaren da çekeriz. Onu da çekeriz. Onu zaten çektik. Bakalım.
Ne zaman çektiniz?
Hayırlısı.
Haberim yok.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.